Ve de biraz da of, yeniden dolar atmışlar. Pekala. Gerçekten de iyi çalışıyorum. Pekala teamtrees. Senden maaşımı alırım yalnız ona göre. Neyse artık insanların gönderdiği o dolarlardan alırım. Pekala, bu kadar çok ağaç diktiğim yeter. Fakat bunlar büyümedi. Bir dakika. Şimdi gidip tüm diğerleri tek tek gezerek zümrüt toplamam gerek. Pekala, tüm zümrütler artık birer gübre kemik tozu. Şimdi şöyle büyütelim. Neden büyümüyor ki? Neyse o kendiliğinden büyür bir ara. Pekala. Evet, istatistik zorlayacaksın. Yoksa büyümüyorlar. Hadi bakalım. Ama sarmaşıklı falan çıkıyor. Pekala. Her bir dolar, her bir fidan. Ve buna dair Oyuncu Türk çok fazla çalışmaktadır. teamtrees. Kaç dolar verirsen, kaç pound verirsen o kadar fidan dikilir. Bu ağaçların hepsinde sıkıntı var ya. Büyümüyorlar ki. Şöyle tek tek büyüyenleri de var, ne güzel. Vay canına, yapraklar dökülüyor. Galiba sonbahar geliyor. Her neyse. Şu ağaçlar sonradan kendiliğinden büyür herhalde. Her neyse, büyütmeye devam. Kardeşim diğerlerini de siz dikin, Allah Allah. Hepsini de ben mi dikeceğim ya? Sırf eleman olduk diye. Yağmuru şöyle kapatalım. Ağaçları büyütmeye sonuna kadar devam. Neyse o sonradan kendiliğinden büyür. Gübrelemeye devam. Süper gübreler. Yok. Kardeşim siz bana, siz kendi canınıza mı susadınız ya? Büyümüş de Allah Allah. İnatçı kişiler ya. Yok bu büyümüyor. Neyse bir ara o büyür. Bu da büyür bir ara.
O şöyle büyüsün. Allah. Altında kaldım her neyse. Büyütmeye devam. Team Trees için çalışmaya devam. Amsterdam'dan mesaj geldi. Ne haber? İyidir. Hı, tamam. Yeniden pound sattılar. Of. Ne zaman bitecek bunlar zaten? Neyse, diğerlerini yazayım da. Hadi onlar diksin devamında. Hepsini de ben mi dikeceğim ya yeni elemanım diye. Büyüt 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 büyüt. Bu sıra hiç büyümüyor ki. Büyütmeye çalışıyorum, büyütmüyorlar. Aha, yeni dolarlar da geliyor. Hop, yeni gübreler. Bunu Team Trees için yapacağım. Pekala. Neredeyse tüm ağaçları gübreledim. İşte o çorak toprakların son hali. Team Trees için. Her bir pound eşittir bir avuç. Haydi sen de destek ol. Senin de bir ağacını dikelim. Bu güzel ormana katkı sağla. Aynı zamanda ben de Minecraft videoma bu videoya kaç like gelirse 5 fidan, kaç abone gelirse 10 fidan, paylaşınca 2 fidan, izlenince de 1 fidan dikeceğim. Neyse, bugünlük bu kadar.